Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlere Siemens'in yeni piyasaya çıkmış çamaşır makinesinde çocuk kilidi nasıl devreye alınır ya da nasıl devreden çıkartılır onu göstereceğim. Öncelikle çocuk kilidinin devreye alınması için cihazımızın çalışıyor olması gerekiyor. O yüzden öncelikle cihazımızı açıyorum. Herhangi bir programa getirdim. Ardından en sağda gördüğünüz başlat tuşuna basaraktan makineyi çalıştırdım. Makine çalıştıktan sonra ekranda yaklaştığınızda göreceğiniz sıkma devri ve kalan süre tuşlarını aynı anda 3 saniye basılı tutuyorum. 1, 2, 3. Bu 3 saniyenin sonunda burada bir anahtar işareti çıkıyor. Yani cihazımız çocuk kilidine geçmiş oluyor. Cihazımız çocuk kilidine geçtiği zaman ne oluyor? Hiçbir tuş aktif olmuyor gördüğünüz gibi. Çocuklar kurcalamış olsa dahi cihazımızı etki edemiyorlar. Nasıl devreden çıkaracağız? Çocuk kilidi nasıl devreye aldıysak o şekilde devreden çıkartmamız gerekiyor. Sıkma devri tuşunu ve kalan süre tuşuna yine 3 saniye basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi çocuk kilidi ekrandan kalkmış oldu. Sizler de bu kadar basit ve kolay bir şekilde cihazımızı çocuk kilidine alıp ya da isterseniz çocuk kilidinden çıkarmış olabiliyorsunuz. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sizlere yardımcı olabilirim. Hepinize iyi seyirler.